Merhaba arkadaşlar, ben Sabri eganzegan Vlog'un başka bölümüne daha hoş geldiniz. Bir perşembe daha yine sizlerleyim ve bu hafta maalesef bir şeyden konuşmayacağım. Ama onun yerine daha güzel bir haberim var. Sonunda İstanbul vlogunu hallettim. Tabii üstünden neredeyse bir ay geçti. Farkındayım. Ama yapılabilecek bir şey yok. Hallettim sonunda. Ve izleyebilirsiniz. 3 parçaya böldüm. Çünkü çok uzun oldu. Gayet mantıklı değil mi 3 parçaya bölmek için? Birinci gün de Bursa'dan İstanbul'a geçişimi gösterdim. İkinci günde Derin'le buluşmamızı ve Dost abiyle Rüçhan'la İstiklal'de takılmamızı gösterdim. Üçüncü günde yine Dost abi, Rüçhan falan işte. Derin'le işte şey yok. Kardelen falan yok. <sighs> Şimdi ne yapacaksınız biliyor musunuz? Şu an şurada bir yerde, şu alt kısımda ben o vlogların şeyini koydum. Kısımlarını koydum. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün şeklinde. Sizin yapmanız gereken tek şey hangisini izlemek istiyorsanız ona tıklamak olacak. Değil mi? Ben de siz bir seçim yapana kadar burada bekleyeceğim. Ay. Bir de kayıt cihazı geldi de ben hala GTA 5'e başlayamadım. Çünkü GTA 5'i yani elimde bir bitmeyen bir şey var. Save var. Onu yani ilk önce bitirmek istiyorum. GTA 5 sonra videolarını çekmeyi planlıyorum. Öyle. Görüyorum ki hala bir seçim yapmamışsın. Neden? Yani çok kolay bir seçim, hani hangisini izlemek istiyorsan seç, o kadar da zor bir şey değil. Burada kalmaya niyetliysen konuşacak şeyler bulabilirim. Mesela benim saçım neden böyle kısa görünüyor? Çünkü topladım. Kestirmedim. Hayır, kestirme gibi bir planım yok. Siz nasılsınız? Ondan bahsedin biraz da. Şu an büyük ihtimalle bir şeyler anlatıyorsunuz ama teknoloji maalesef öyle işlemiyor. Hani ben duyamıyorum. Ama yani güzel, yani daha iyileri de olabilir ama yani Oha at var.